Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bugün çok yorucu bir gündü. Paylaşayım istedim. Zaten dimeden olsun, normal mesajlar olsun falan felaket bir ilgi, alaka var. Buradan çok teşekkür ederim. Hepinizi sevgiyle, saygıyla öperim, selamlarım. Bir takım arkadaşlar sormuşlar. Abi dudaklarda dolgu var mı diye. Ne demek o? Hı? Öyle bir şey olabilir mi ya? Deli adam ağzına dolgu falan mı yaptı dudaklarına? Yani yine bunu söyleyeceğim. Çok ufak bir şey. Yani deneyin denemeyin fark etmez. Dudaklarım dolgun dudaklar, güzel dudaklar. Sadece kapakla küçük bir sabahları uyandığımda 10 saniye şu şekil. Bunu böyle emerek dudaklar biraz şişiyor. Bu. Onun dışında bir şeye gerek yok zaten. Ama fazla şey yapmayın. Bunu yutan arkadaşlar olmuş. Böyle haberlere geldi falan. Bu yutulmaz yani. Bunu yutmayın. Tamam, dikkatli olun. Hepinizi seviyorum. Haydi hayırlı akşamlar. Sağ ol. Sağ ol.